Ethereum'la ilgili çarpıcı bir gelişme yaşandı. Token Terminal'den alınan yeni verilere göre Ethereum ağında U S D C ile ilgili faaliyetler şimdiye kadar benzeri görülmemiş seviyelere ulaştı. Ethereum'da toplam U S D C arzı yaklaşık kırk milyar dolar seviyesinde kaldı. Bu seviye nispeten istikrarlı ancak hem transfer hacmi hem de sıklığı keskin bir şekilde artmış oldu. Ve bu durum zincir üstü sabit kripto paraların kullanımında büyük bir artışa işaret ediyor. Peki bu artan talep DeFi ve ödeme genişlemesini işaret ediyor mu? Cevap evet. U S D C'nin E T H'teki aylık transfer hacmi yaklaşık altı yüz otuz beş milyar dolara ulaşarak boğa piyasası dönemlerinde görülen önceki zirvelere geldi. Hatta onları aştı. Daha da önemlisi, aylık transfer sayısı yaklaşık yedi nokta iki milyonluk tüm zamanların en yüksek seviyesine fırlamış oldu. Bu eğilim U S D C'nin daha küçük ve sık işlemlerde daha aktif olarak kullanıldığını, günlük ödemeler, ticaret ve DeFi faaliyetlerinde benimsenmesinin de arttığını gösteriyor. U S D C kullanımındaki bu artış, Ethereum'un sabit kripto para birimi yerleşimi için ilk altyapı olarak devam eden hakimiyetini vurguluyor olabilir. Düz bir arzda bile artan işlem etkinliği, kullanıcıların Ethereum ekosistemi genelinde yüksek frekanslı, düşük maliyetli işlemler için U S D C'ye giderek daha fazla güvendiğini gösteriyor. Bu ağın geleneksel finansal sistemleri blok zinciri tabanlı hizmetlerle birleşmedeki kritik rolünü güçlendiriyor. Kripto piyasasında ve özellikle Ethereum'da böylesine hareketlenme yaşanırken ön satış projeleri de hareketlenmeye başladı. Onlardan birisi hem yapay zeka ajanı özelliği olan hem Pepe teması olan yenilikçi bir proje olarak yatırımcıların ilgisini çeken Mind of Pepe. Ön satışı oldukça hareketli geçti ve on milyon doların üzerinde bir fon topladılar. Listeleme içinse son dört güne girildi. Bir Mind token'ı sıfır nokta sıfır sıfır üç yüz yetmiş beş dolardan satın alabileceğiniz resmi web sitesini videomuzun açıklama kısmında bırakıyor olacağız. Gelelim projenin detaylarına. CoinSuite ve SolidProof imzalı bir denetim kısmı yer alıyor. yüzde iki yüz yirmi staking ödülleri vaat ediyorlar ve yapay zeka ajanıyla hem kripto para piyasasındaki içgörüleri hem de tamamen işlevsel, kendi kendini geliştiren bir A I ajanı özelliğini yatırımcıların merceği altına almışlar. iki bin yirmi dört yılında tabii ki yapay zeka teknolojisi ve yapay zeka coinleri oldukça ilgi çekmişti ve iki bin yirmi beşte de bu furya devam edeceğe benziyor. Mind of Pepe'nin kripto ön satışı yaklaşık iki ay önce başladı ve hızlı bir şekilde fon miktarını arttırmayı başardılar. Best Wallet, Wallet Connect, MetaMask ve Coinbase Wallet seçeneklerinin yer aldığı Mind of Pepe'de kredi kartıyla da satın alım yapabiliyorsunuz. Tokenomik kısmına baktığımızda yüzde yirmi beş A I ajanı, yüzde yirmi pazarlama, yüzde on beş ödüller, yüzde otuz geliştirme ve yüzde onluk dilimi ise borsalara ayırmışlar. Şimdiye kadar toplam stake edilen miktarınsa bir milyar beş yüz doksan milyon MIND token olduğunu görüyoruz. iki bin yirmi beş yılında alıcılarına ön satış fırsatı sunan ilk yapay zeka ajanı olan Mind of Pepe'yi X hesabından, Telegram kanalından detaylıca inceleyebilirsiniz. Türkçe resmi web sitesine ulaşmak isteyenlerse videomuzun açıklama kısmındaki Mind of Pepe linkine tıklayarak detayları öğrenebilir. Unutmayın, bu video herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Asla ama asla kendi kararlarınız ve kendi tecrübeleriniz dışında herhangi bir tavsiyeyi dikkate almayın. Kripto para yatırımı oldukça büyük riskli bir yatırımdır ve kaybettiğinizde üzülmeyeceğiniz tutarlarda yatırım yapmalısınız. Kripto para dünyasındaki son gelişmeleri ve en yeni ön satış projelerini anında öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.